Arkadaşlar bugün abone ol ve like at şeyini düzelteceğiz. Ama önce videoyu beğen şeyini de düzelteceğiz. Bugünlük onu şey yapmayacağım. Çünkü bugünlük bunu bunu yapmadan önce deyip şey yapmayacağım. Direkt düzenlemeye başlayalım. Arkadaşlar şimdi girdik. Bugün uzun video yapabilirim belki. Bakın şimdi. Girdik. Bu videoyu diyor ya yukarıda. YouTube'da şey olmuyor. Yani YouTube'da olmuyor. YouTube'da o kısım gözükmüyor. Sadece beğen kanalıma abone ol kısmı görünüyor. Evet, bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi girdik metinlere. Bu videoyu aşağı yazacağız. Rastgele bir yerlere hallediyorum ben. Video sonunda da bu arada profil resmimi değiştirdim. Eskisine eskisi galerimde yoktu. CapCut'ta da şey yoktu. Bu yüzden bunu taktım. Bunun için de profil fotoğrafımı değiştirdim. Evet, belli ki uzun video çoktan olmuş. Evet. <clears throat> Şimdi kanalıma şu videoyu şey yapalım azıcık ya. Beğeni de tamam. Abone ol kalabilir. Kaydedelim. Merak etmeyin, YouTube'a göndermeyeceğim. Sadece nasıl olmuş onu göstereceğim. Bu yüzden YouTube'da olacak. Ama önce videoyu beğeni de bakalım. Zaten onda bir şey yok ya. Dur lan. Garip.
Önce videoyu beğen, kanalıma abone olmak için abone ol.
Ben şu yazıları azıcık indireceğim ya. Tamam. Yazıları siyah mı yapsam? Çünkü <laughs> neyse. Bak şu azıcık geride kalmış. Sadece karanlık durmak bölgede için. Onları şey yapacağım. Bu arada bir yorumda şu müzik gelsin mi demiştim. Hangi video bilmiyorum. Kaçıncı video bilmiyorum. Ha, başlıktan video seçebiliyordunuz. Oradan. Oradan.
Önce, önce videoyu beğen, kanalıma abone ol.
Bunda bir şey yok ki. Neyse. <clears throat> Şimdi arkadaş teste geçelim.
Beğen, kanalıma abone ol.